Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Geometri İlacı TYT AYT Soru Bankası'nda sayfa 129-130'da bulunan eşkenar dörtgen test 1 ile karşınızdayız. Toplamda 12 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda başlayalım. ABCD eşkenar dörtgen, AC köşegen demiş. AE uzunluğuyla ED uzunluğu birbirine eşit. CAB 20 derece, DEC x derece. Buna göre x kaç derecedir? Eşkenar dörtgen bir paralel kenar ama ne özelliği var? Bütün kenarları eşit olan bir paralel kenar. Bunu unutmamakta fayda var. O yüzden burada diğer köşegen çizdiğimiz zaman birbirini dik kesmek zorunda. Çünkü ikizkenar üçgenlerin mantığı var. Eşkenar dörtgende paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyordu. Yani ben şu açıyı taşırsam buraya 20, şu kenarla şu kenar eşit olduğundan dolayı burası da ne gelmiş olacak? 20. Buradaki üçgende şu iki kenar birbirine eşit. O halde burası da 20. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan dış açı eşit olduğundan dolayı 20 20 daha x'in 40 derece. Doğru cevabında B seçeneği olduğunu söyleriz. Veya burası 40 yapacağından dolayı buranın tamamı 140 olmak zorunda. 20'si kalınca 120, 120, 140. Buraya da yine 40 kalacağını söyleyebilirsin. Gel bakalım 2. ABCD eşkenar dörtgen EF DB'ye paralel. EFB X, DAB 40 derece. Buna göre X kaç derecedir? Şimdi değerli arkadaşlar bu bir eşkenar dörtgenmiş. Şu kenarlar birbirlerine zaten eşitler. 180'den 40 çıkardığında 140 kalır. Buraları da 70'e 70 olacak. Bu kısım buraya paralel olduğu için burası da 70. Burası da 70 olunca ve yine bu kısım da buraya paralel olduğundan dolayı iki paralel arasında kalan açıların toplamı 180 olmasından kaynaklı x kaç derece gelecek? 110 derece geldiğini de söylemiş olacağız. Hadi gelsin bakalım 3. ABCD eşkenar dörtgen DB ile AC'nin kesişimi O noktası demiş. OE OB'ye eşit. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi OE'nin OB eşit olması burayı da bana eşit olduğunu söyler. Bak 3. Hemen şurayı birleştiriyorum. Ve bir muhteşem üçlü meydana geliyor. Zaten bakın burası dik. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar hem de dik olarak ortalar. Burada ikizkenar üçgen çıktığına göre şu kısımda bakarsan şu kenarla şu kenar eşit olduğundan dolayı bu açı da x olacaktır. 2x 90'dan x ne gelecektir buradan? 45 derece. Doğru cevabın C seçeneği geldiğinde söyleyeceğiz. Aynı zamanda burada bir muhteşem üçlü olduğunu da unutmamakta fayda var.
Gelsin bakalım 4. ABC eşkenar dörtgen. DE BC'ye dik. BE 9, EC 6. Buna göre DE uzunluğu kaç birimdir? Adı üstünde eşkenar dörtgen. Şu uzunluk 15 ise bu uzunluk da 15. Zaten burada bir 3, 4, 5 üçgeni sezdiniz. 5'in karşısı 15, 3'ün karşısı 9. 3 katı olduğuna göre 14'ün karşısı ne olacak? 12. DE uzunluğunun A seçeneğinde bulunan 12 olduğunu anlayacağım. Yoksa da oraya bir M harfi atadım. M kare artı 9'un karesi eşittir 15'in karesi. M kare artı 81 225. M kare buradan 144. Kimin karesi bu? 12'nin karesi. M de 12. Bitti. Bu kadar. Gelsin 5. ABCD eşkenar dörtgen. EF AB'ye dik. AF 8, FB 4, EF 6. Buna göre ED kaç birimdir? 6, 8 ne görüyorsun? 6, 8. Şu uzunluk özel üçgenden 10. Bir kenarımızın uzunluğu 12 ise şu uzunluk da yine kaç olacak? 12. O zaman ED'ye 2 kalacak. Doğru cevap da B seçeneği olarak gelecek deriz. Özel üçgenleri lütfen unutma. Şekil 1'de çevresi 52 birim olarak verilen eşkenar dörtgen DH boyunca kesilerek elde edilen mavi parça şekil 2'deki gibi yapıştırılarak dikdörtgen elde ediliyor. Çok kullandığımız bir sistemdir. Dikdörtgenin çevresi 50 birim olduğuna göre HBX kaç birimdir? Şimdi eşkenar dörtgenin çevresi 52 birimmiş. Yani ben buraya A dersem A, burası da A. Şuranın tamamı da A olacağından 4A 52'den A ne gelecek? 13. Okey. O zaman burası 13. Değil mi? Tamam. Bunu kestik bu şekilde. Şu kısım 13. Okey. O zaman şurası da 13 gelmek zorunda sanki. Neden? Çünkü buranın tamamı 13. Ben buraya 13 eksi x desem burası 13 eksi x olacak. Buranın x olduğunu biliyoruz. O zaman şurası zaten 13 olacak. Kare olduğundan dolayı. Dikdörtgen olduğundan dolayı pardon, çok pardon. Şimdi buranın çevresi de kaçmış? 50. 13 13 daha 26. 50'den 26 çıkarttığımızda 24. O zaman 24'ü de 2'ye böldüğümüzde 12. Burası 12'ymiş. Burası da 12. Ne üçgeni var? Burası da 5. HB uzunluğunu istemiyor bizden. Şurayı istiyor. X istiyor. O da arkadaşlar buranın 13, 5 çıkarttığımızda 8 olduğunu, cevabın da D seçeneğe geldiğini söyleyeceğiz. Şurada ne üçgeni var? 1, 5, 12, 13 üçgeni olduğunu da söyleyelim.
Gelsin 7. ABCD eşkenar dörtgen. MN AB'ye dik. Şurası. KL BC'ye dik. KO 9, OL 11, MO ile ON eşit. ON kaç birimdir? Alan eşkenar dörtgende yükseklik çarpı taban. Paralel kenardan bana gelen yetki. Zaten bütün kenarlar eşit olduğuna göre tabanlara indirilen yükseklikler de eşit olmak zorundadır. 9, 11 daha 20 yapıyor. Yani buradaki KL yüksekliği ile MN yüksekliğinin birbirine eşit olması lazım. Ben buna xx dersem 9 artı 11 2x'ten 20 eşittir 2x'ten x ne gelmek zorunda? 10. Cevap da D seçeneği olarak gelir deriz. Gel bakalım 8. ABCD eşkenar dörtgen demiş. DE AB'ye dik. DE 6, DAB 45 derece. Buna göre alan ABCD kaç birim karedir? Güzel bir üçgenimiz var burada bakın. 6, 45, 45, 90 üçgenim var burada. Şöyle. Burası 6 ise burası da 6. O zaman burası 6 kök 2 olacak. O zaman bu uzunluk da 6 kök 2 olacak. Yükseklik belli mi? Belli. Taban belli mi? Belli. Alan ABCD 6 çarpı 6 kök 2'den 36 kök 2 birim kare. Doğru cevap da D seçeneği olarak gelir deriz. Gel bakalım 9. ABCD eşkenar dörtgen. AC 12. AB 2 karekök 13. Buna göre alan ABCD kaç birim karedir? Diğer köşegeni de çizdiğimizde biliyorsunuz buralarının kesin ortalaması ve aynı zamanda 90 derece olması zorunluydu. Buraya 6, 6 kalacak. Buraya M dersem burası da M olur. Hemen şuradaki üçgende bir Pisagor yapıyorum. 6'nın karesi artı M'nin karesi 2 kök 13'ün karesinden 36 artı M kare 52'den M kare buradan 16, M'ne gelecek 4. Burası 4, burası 4. Artık biliyorsun bütün dörtgenlerde köşegenlerin çarpımının yarısı alanı veriyor. Ki aradaki açının sinüs de var ama burada açı 90 derece olduğu için aradaki açı 90 derece olan dörtgenlerde köşegenlerin arasındaki açı 90 derece ise köşegenlerin çarpımının yarısı alanı vermek zorunda. Alan ABCD 12 çarpı 8 bölü 2'den ne gelmiş olacak? 48. Doğru cevap da A seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Veya sen şuradaki üçgen alanı bulabilirsin. Dik üçgen var çünkü. 6 çarpı 4 bölü 2 ne gelir? 12. Paralel kenarda köşegenler alanı 4 eşit parçaya ayırmıyor mu? 4 tane 12 yine sana neyi vermek zorunda? 48'i vermek zorunda. Gelsin 10. Bir ABCD eşkenar dörtgeni çiziniz. Emredersin komutanım. Hemen çiziyorum. Şöyle çizdim.
Harfleri yerleştirdim. A, B, C, D. AB 6'ymış. BCD'yi kaç derece al diyor? 60 derece al diyor. Alanı bul demiş. 6, 6, 6. Aradaki açı 60 veya 120. Paralel kenarın alanında hatırlarsanız AB alfa dediğimizde AB sin alfa ile bulmuyor muyduk? O zaman burası da 6 çarpı 6 çarpı sin 60. Değil mi? Veya şuradan bir dikme indirirsin şöyle şlak diye. Burası 90 gelir. Burası zaten gene 60 olacak. Burası 30'dan. 90'ın karşısı 6 ise 60'ın karşısı 3 kök 3'ten. 3 kök 3 ile 6'nın çarpımı 18 kök 3 bana alanı verir. 6 kere 6 burada kaç arkadaşlar? 36. Sinüs 60. Hani 30 60 90 üçgeninin klasik versiyonu biliyoruz ya. 1 kök 3 2'den. Sinüs 60'ın değeri kök 3 bölü 2. Buradan da cevap ne gelmiş olacak? 18 kök 3 olarak geldiğini söyleyeceğiz. Gel bakalım 11. ABCD eşkenar dörtgen. AC ile BD'nin kesişimi E noktası. EF AB'ye dik. AF 4, BC 5. Buna göre alan ABCD kaç birim karedir? Köşegenler birbirini hem ortalıyor hem de dik ortalıyor demiştik. Burası 5 ise burası 1. Bir öklit koktuğunu çok rahat hissettiniz. Buraya h dersem h'ın karesi 4 çarpı 1'den 4, h da 2 gelir. Ben artık buranın alanını bulursam alan AEB biliyorum ki alan ABCD'nin kaçta kaçı? 4'te 1'i. Ne yapacağız sonra diye kendi kendime konuşurken buranın alanı satan taban 5 çarpı 2 bölü 2'den 5 eşittir. Tüm alanın 4'te 1'i olduğundan 4 ile çarptığımızda doğru cevabın C seçeneği olacağını da söylemiş oluruz. Ya da bunu devam ettirirsin şöyle. Burası da 2 olacağı için yüksekliğin 4 gelir. Direkt alanı 4 çarpı 5 olarak da yazabilirsin. Ve geldik sayfa 130'daki son sorumuza. Aşağıda bir evin çatısına yerleştirilmiş 5 adet eşkenar dörtgen panelden oluşan güneş enerji sistemi verilmiştir. Panellerin sınırladığı bölgenin çevresi 40 birimdir. Buna göre panellerden birinin çevre uzunluğu kaç birimdir demiş. Okey. Okey, okey, okey. Şimdi şu uzunluğa A diyorum. Şu uzunluğu da B diyorum. O zaman burası A artı B olacak. Burası da 3 tane A artı B olacak. Burası A artı B olacak. Şimdi burası B ise burası A olacak. A ise burası B olacak. Burası A olacak. Buraya da gene B kalmış olacak. Burası da A artı B olacak. Şurası 2 tane A artı B olacak. Şurası da gene A artı B olarak geldi. Son kısmı güzel yazayım biraz daha. Tamam.
Benden istediği şu. Benim paralel kenarımda şöyle yapayım. A artı B. 4 tane A artı B'yi istiyor. Tamam. Hemen başlıyoruz. Şu noktadan başlıyorum. A artı B var. Bir tane. Sonra A var. Sonra 1A artı B, 3A artı B, 4, 5, 6, 8 tane daha A artı B var. Tamam. Şimdi yazdıklarım şunları siliyorum ki ne yazdığımı bileyim. Ne kalıyor? Bir tane de B kalıyor. Bu 40'mış arkadaşlar. 8A artı B, 9A artı B, 10 tane A artı B 40'mış. Sadeleştirdiğimizde A artı B ne geliyor? 4. Ama istenen ne? 4 tane A artı B olduğundan 4 kere 4'ten 16. Doğru cevap da E seçeneği olur deriz. Evet, Matematik Feneri ile Acil Yayınları Geometri İlacı TYT AYT Soru Bankası'nda sayfa 129-130'da bulunan eşkenar dörtgen test 1'i bitirdik. 3 test var zannedersem. İkinci testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.